Mehmet Şimşek'e yardımcı olalım, dişimizi sıkalım, kemer sıkalım. Ya o geliyor kemer sıkacak olan vatandaş. Diğeri geliyor kemer sıkacak olan vatandaş. Yani vatandaşın kemer sıkmasıyla oluyor olsaydı 30 senede bu ülkenin ekonomisi iyi olurdu. Geleceğimizi satıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz borçla doğuyor. Nasıl ödeyeceğiz biliyor musunuz? Çalışacağız, didineceğiz. Hak ettiğimizin yarı parasını alacağız. Hayat boyu böyle geldik ya, bundan sonra da böyle olacak. Ve o yarı parasını alacağız. Kalan yarısı borçlara yazılacak işte. Faizi yükselttim, faizi düşürdüm. İşte Merkez Bankası'nın başına bir hanımefendi getirdim, bir beyefendi getirdim. Hiçbir önemi yok. Bu ülkenin sorunu, ülkenin kaynaklarının, zenginliklerinin, iş gücünün çarçur edilmesidir. Bu düzen değişmediği sürece hiçbir şey düzelmeyecektir. Sarmalın içinde sürekli olarak ezilen bir Türk vatandaşı ve her zaman yokluğa itilmiş, açlığa itilmiş, fakirliğe itilmiş, yoksulluğa itilmiş, kıt kanaat geçinmeye itilmiş, aza kanaat etmeyi bir dini ritüelmiş gibi ona baskıyla anlatılmış bir toplum oluşturuyorlar. Bunları bu halde tutmanın en önemli unsuru nedir dersek, bunları eğitimsiz bırakalım. Sürekli eğitim sistemini değiştirelim, sürekli sınav sistemini değiştirelim. İşte böyle tutmaya çalışıyorlar.